Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. HUB Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın kamu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamaya göre yapılan bedelsiz sermaye arttırımından arkadaşlar yaklaşık 70 bin lot kullanılmamış, yani 70 bin kullanılmayan unutulan rüçhan hakkı varmış. Bununla ilgili bir haber yapmak istedik. Evet arkadaşlar, burada verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Ayrıca kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmanız bizi çok mutlu edecektir. Evet arkadaşlar, bu rüçhan hakları ile ilgili sürekli haberlerimizi yaptık. Maalesef hala rüçhan hakları bedelli sermaye arttırımlarında unutulmaya devam ediliyor ve devam edilecek gibi de görülüyor. Biz haber yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. HUB girişim arkadaşlar 70 milyon lira kayıtlı sermaye tavanına ulaşmak için 30 milyon liralık mevcut sermayesini ulaşılacak sermaye olarak 40 milyon lira arttırarak arkadaşlar 70 milyona ulaştırmak için bedelli sermaye arttırımına gitti. Ve rüçhan hakkını kullandırma hakkını 1 liradan kullandırdı arkadaşlar. Fakat bu kullandırmadan görüyorsunuz mevcut sermaye 30 milyon, rüçhan hakkı kullanımı 40 milyon lot, rüçhan hakkı kullanım oranı %133, yani bedelli sermaye arttırma oranı. Kullanılmayan rüçhan hakkı ise 69.170 arkadaşlar. Evet, bunun da haberi önemli. Çünkü niye? Sizin için boşa giden, yani kullanmayanlar için boşa giden bir hak oldu bu ve zarar etti arkadaşlar. Bu bedelli sermaye arttırımından bu hisseye sahip olanlar. Evet, şirketimizin 30 milyon lira olan ödenmiş şirket sermayesinin 70 milyon TL tutarlı kayıtlı sermaye tavanı içerisinde bedelli olarak 40 milyon TL nakit sermaye arttırımı yapılması yoluyla %133.33 oranında arttırılarak 70 milyon liraya arttırılmasına ilişkin yeni pay alma hakları pay sahiplerine 11. ayın 10'u ile 11. ayın 24 tarihleri arasında kullanılmıştır. Pay sahiplerince kullanılmayan rüçhan hakları karşılığı kalan payların nominal değeri 69 milyar 170 bin 731 TL olup bu paylar 11. ayın 28 2022 ile 11. ayın 29 2022 tarihleri arasında 2 iş günü süreyle Alnus Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi aracılığıyla Borsa İstanbul Anonim Şirketi 1. piyasada borsada satış yöntemiyle 1 TL nominal değerden az olmamak üzere Borsa İstanbul Anonim Şirketi'nde birinci piyasada oluşacak fiyattan satışa sunulacaktır. Pay sahipleri ve kamunun bilgisine sunarız. Evet, bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Oluşacak değerde satılacak bu 69.170 lot.
1 liradan az olmamak kaydıyla. Ne zaman satılacakmış bu sorular çok gelir. 11. ayın 28 2022, 11. ayın 29 2022. Nasıl alacağız diye soruyorsunuz. Borsada satış yöntemiyle alacaksınız. Birinci piyasada oluşacak fiyattan, yani görebileceksiniz platformlar üzerine girdiğinizde. Şimdi şirketin son durumuna bir bakalım arkadaşlar. 1 liradan diyor da bu hissenin şu anki değeri nedir ona bir bakalım. Evet, HUB girişim sermayesi, yani Gedik Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi HUB VC görüyorsunuz arkadaşlar 7 lira 48 kuruştan şu anki durumu bugün %2.19 değer kazanmış. 5 günlük durumuna baktığımızda da %17.80 gibi iyi bir değer kazancı var. HUB VC'nin, yani Gedik Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın. Evet dostlar, bu hisseyi satın almak istiyorsanız 60 bin 70 bine yakın lot 1 liradan aşağı olmamak üzere 28-29 Kasım gününü borsa 1. pazarda satışa sunulacak. Oradaki arz talep durumuna göre bu hisse senedini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol bol kazançlar. Evet, lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız bunu. Biz burada sadece haber kanalı, artık bize alışan arkadaşlar biliyorlardır. Haber kanalı hüviyetiyle görev yapıyoruz. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Borsadan haberler cebinize gelsin. Hepinize bol bol kazançlar tekrardan.